One of the most notorious unsolved crimes in U S history, the nineteen seventy-one D B. Cooper hijacking.
Hayat Kaçık Bir Uykudur. Hayat Kaçık Bir Uykudur.
Hayat Küçük Bir Uykudur. Hayat Kaçık Bir Uykudur Podcast'in yepyeni bölümüyle siz podcast dinleyicilerinin karşısındayız. Ben Cihan, İstanbul, Türkiye tarafında. Karşımda ise her zaman olduğu gibi Sametçim var. Merhaba Samet, ne haber?
<laughs> İyiyim canım, seni sormalı. Da iyiyim demeyeyim de her zamanki gibi derin bir cevap vereyim, açıklamalı. Şu an hafif sıcak bir hava ve kola ve chips eşliğinde monoton bir durumdayım.
Lütfen.
Sen nasılsın?
Harika, harika bir durumdasın o zaman. Her zaman gibi cipsinle beraber beni karşılıyorsun. Teşekkürler. Fena sayılmam. <laughs> Şimdi bugün
Sen uzun bir gün geçirdin galiba.
uzun bir gün oldu. Evet, bayağı yoğun bir gün sonrasında senin karşında gayet enerjik olduğumu düşünüyorum ve pat diye bölüme girmek istiyorum.
Hadi gir.
Bugün siz podcast dinleyicilerine havacılık tarihinin gelmiş geçmiş en bilinmez kaçırma olaylarının baş kahramanı ve çözülüp çözülemediğinden emin olmadığım şahıs D B Cooper'dan Samet'le beraber bir kuple bahsedeceğiz.
Evet, hatta D B. Cooper aslında Dan Cooper ama medyanın verdiği yarım yamalak ve yanlış bilgiler sonrasında D B. Cooper olarak efsaneleşiyor bu arkadaş.
Yani inanılmaz bir efsaneden bahsediyoruz. Kısaca şeyden bahsedelim, yani ne yapmış Dan abimiz ya da namı diğer D B Cooper abimiz? bin dokuz yüz yetmiş birin yirmi dört Kasım'ında Portland'dan Seattle'a giden Northwest Hava Yolları uçağını kaçırıyor. Kaçırma şekli çok enteresan tabii ki. Ee, hostese bir not veriyor. İşte bom...
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne oldu?
Çok önemli bir detaya atlıyorsun. Şimdi hostese not veriyor dedin. Bu arkadaş takım elbiseli bir şekilde uçağa biniyor. Hiçbir yerde hiçbir dikkat çeken harekette bulunmuyor ama hostese notu vermeden önce burayı söylemek zorundayım.
Tabii ki.
Kendisine bir bourbon ve bir adet soda ısmarlıyor ve onları yudumlamaya başlıyor. <laughs> Yani böyle bir klas, böyle bir şekilli bir arkadaştan bahsediyoruz. Sonra bir anda bir hostes yanına çağırıyor ve ona not veriyor. Evet, buyur, devam et.
Hı hı. Şimdi dediğin gibi o dönem zaten yani havacılık kuralları denen şey çok böyle hafif, güvenlik yok. Bahsettiğimiz bomba notunu verdiği ve gö-, daha sonra hostese gösterdiği çanta hiçbir güvenlikten geçmiyor vesaire.
Hı hı.
Hani o dönem dediğin gibi takım elbiseli gayet iş adamı formunda bir abi olarak orada bulunuyor uçuşta. İsteklerini söylemek ister misin? Böyle gayet <laughs> değişik istekleri var her uçak kaçıran gibi.
Ya Evet, şimdi çok fazla güvenlik önlemi yok. Hatta bu olayın günümüzde hepimizin, evet hiç yok neredeyse, hepimizin günümüzde böyle işkenceye varacak şekildeki güvenlik önlemlerinden geçmesini ilk ayağı aslında bu olay.
Hatta yok.
Onu da söyleyelim havacılık tarihini, yani bu olaydan sonra bir ne oluyoruz deyip bir sürü düzenleme Amerika'da getiriliyor.
Hı hı.
Daha sonra bütün dünyada getiriliyor. İşte bu bir not veriyor dediğin gibi hostese ve hostes aslında bu notu cebine koyup yürümeye başlıyor. Çünkü kendi röportajına göre hostesin sürekli o yaşlardaki insanlar ona not veriyormuş. yirmi dört yaşında o zaman sarışın bir hostes, hemen herkesin gözünde canlanır. Böyle gayet bakımlı, gayet güzel bir hanım. Dolayısıyla demiş ki röportajında sürekli bana böyle notlar veriliyor.
Hı hı.
İşte takılmak ister misin? Yok telefon numaram şu veya ne yazıyorsa artık telefon olmayabilir o zaman ama.
<chuckles> Çok iyi ya.
Ya sürekli not oluyormuş. Bu da diyor ki herhalde başka bir tane daha diyor ve cebine tam koyup yürümeye başlarken D B Cooper onun bileğinden tutup bu nota bakmak isteyebilirsin. İçinde önemli bir şey, bir bilgi var diyor. Sonra kadın bir duraksayıp bakıyor. Daha sonrasında da D B Cooper biraz çantasını açıp orada düzeni gösteriyor.
Hı hı.
İçinde bu çizgi filmlerde gördüğümüz kırmızı dinamit şeklinde bir düzenek olduğunu anlatıyor kadın. Ve bir sürü kablo.
Hı hı.
Şimdi onları işte gösterip durumu pilota söyledikten sonra isteği onun işte belli miktarda para ki bu iki yüz bin dolara tekabül ediyor ama günümüzde iki bin on dokuz rakamlarına göre işte enflasyon açıklamasıyla falan hani bir nokta iki milyon dolar istemiş gibi düşünün.
Tabii ki ya. Çok çok iyi para. Bir de yirmi dolarlık istiyor.
Evet ya, orası çok ilginç. Her banknotun yirmi dolarlık banknot olmasını istiyor D B Cooper. Onun dışında da çiftler olmak üzere üç kişi için paraşüt istiyor. Bunun sebebini de şöyle düşünüyor F B I ajanları. Hani tek başına atlamayacak, başka yanında da koz olmak için birilerini götürecek şeklinde düşünüyor. Sadece bir tane istemiyor yani paraşütü. Bir de paraşütlerde hep yedek paraşüt de olurmuş.
Ey bir de
O yüzden altı tane istiyor zaten.
evet. Ya bir de tabii ki şey de var şimdi, paraşütü opsiyonlu istemesinin sebebi verilen paraşütün çalışmama ihtimalinin olması da tabii ki.
Aynen öyle. Yani istek olarak bunlar var Cihan. Bir de sanırım ilk önce şey demiş. Meksika'ya uçağı yönlendir demiş pilota.
Evet.
Ee, sonrasında belli bir yüksekliğe hiç çıkmamasını istiyor ve belli bir hızı aşmamasını istiyor. Çünkü o zaman atlama e, olanakları daha iyi olduğu için.
Evet.
Ama pilot, pilot da diyor ki böyle bir şey yapamayız. Hani yakıt ve hız ve yükseklik olarak mümkün değil Meksika'ya gitmemiz.
Hı hı.
Şeye gidelim, Reno'ya gidelim. Reno'da akıt alalım. Oradan sonra gideriz diyor.
Bu, bu tarafı böyle yani bu olayın.
Doğru. Şimdi Reno'ya gitmeden önce yolcuları Seattle'da bırakıyor. Çünkü istediği şeylerin karşılanması sonucunda hani ne oluyor? Paraşütler geliyor, para geliyor. İşte Seattle'da yakıt tırı geliyor, işte gerekli yakıt yükleniyor, bir kısım yükleniyor. Ama tabii ki sonra dediğin gibi Meksika rotasını söyleyince pilotlara ya biz gidemeyiz bu yakıtla oraya, bu mesafeyi. İstediğinde on bin feet'ten bahsediyoruz. İşte Reno'da, Nevada eyaletinde bir duruyorlar. Orada durduklarında neyi fark ediyorlar Samet, senin de bildiği gibi? D B Cooper uçakta değil.
<laughs> Evet, o gerçekten gizeme gizem katan kısmı burası olayın. Çünkü o paraşütlerden iki tanesini almış, parayı almış, o bomba düzenini gösterdiği çantayı almış. Geride bir tek geriye ne bırakmış Cihan?
Hı hı. Kravatını.
Kravatını <laughs> bırakmış. Ki yıl...
Acaba bilerek mi bırakmış? Çok enteresan.
bilmiyorum ya ama yıllar sonra iki bin birde sanırım o kravattan bir D N A örneği alınabilmiş ve o D N A örneği sayesinde o zamana kadarki bir sürü ciddi anlamda F B I'yi oyalayan ve şüpheli listesine giren insanı da eleme şansları olmuş o D N A örneği sayesinde.
Yani bahsettiğin şüpheli olarak alınan insan sayısı bine yakın olduğu için ve şimdi dinleyicilerin çok aşina olmadığı bir konu olabilir ama kırk beş yıl boyunca F B I'nin en çok arananlar listesinde kalmış bir kişiden bahsediyoruz.
Evet, bu bin kişiyi işte çok sıkı çalışarak on dokuza kadar indirmişler. on dokuz kişi de ciddi anlamda araştırmalar yapmışlar.
Hı hı.
İşte bazıları gözaltına alınmış. Hatta bu copycat dedikleri olayı birebir kopyalayıp aynı suçu yapmaya çalışan insanlar olmuş. Garip bir durum var orada. Ee, aslında bu bölümde ben o insanlara çok girmek istemiyorum. Çünkü her birinin hikayesini anlatsak o yani buradaki yirmi dakika yarım saat yetmeyecek bize.
Aha. <chuckles>
Ee, genel olarak süremiz çünkü o oluyor bu bölümlerde.
Kesinlikle.
Ama şeyden bahsetmek istiyorum. Eminim sen de bunu konuşmak istiyorsundur. Çünkü şimdi bu bölümü dinliyorsa şu anda dinleyici iki ihtimal var. Bir, D B Cooper atlıyor ve bu arada atlarken şunu da söyleyelim.
Hı hı.
Karanlıkta atlıyor ve yağmurlu ve rüzgarlı bir günde atlıyor. Şimdi birinci ihtimal atlamayı başarıyla tamamlıyor.
Evet.
İkinci ihtimal atlamayı başarıyla tamamlamayıp bir şekilde can veriyor. Şimdi F B I bu iki seçenek arasında gitti geldi yıllarca ama bir suç ortağının olmadığı da düşünülüyor.
Hı hı.
Çünkü dediğin gibi rota çok değişiyor, pilot çok farklı şeyler yapıyor, o farklı bir şeyler istiyor falan filan derken gelişi güzel bir yerde atlanıyor.
Evet.
Tam onun da yani kestirilemediği bir şey bu. Nerede atladı? Uzun lafın kısası Cihan, senin de bahsetmek isteyeceğin dediğim şey, yıllar sonra küçük bir çocuk Kolombiya Nehri'nin bir işte eteğinde bir kumda oynarken kumun altından bir kağıt torba buluyor ve kağıt torbanın içinde ne var dersin?
Hı hı. Evet. beş bin sekiz yüz dolar.
yirmilik beş bin sekiz yüz dolar ama hepsi yirmilik banknotlar.
Evet.
Ve bu bin dokuz yüz seksende olan bir şey. Senin başta söylediğin gibi uçuşu kaçırma bin dokuz yüz yetmiş birde oluyor. Yani tam dokuz yıl sonra gömülü bir kısmı paranın çok küçük bir kısmı bulunuyor. Ve F B I bu parayı kod numaralarını takip ederek verdiği için D B Cooper'a bu beş bin doların, küsür doların D B Cooper'a verilen paraya ait olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Ve bütün gizeme bu olay daha da fazla gizem katıyor.
Şimdi D B Cooper atladı uçaktan diyoruz. Atladığı bölge de Washington'ın Ariel bölgesi olarak düşünülüyor. İlginç bir not vereceğim şu an sana. Bilmiyorum <laughs> denk geldim mi? Şimdi F B I orada bir sürü arama yapıyor. İşte bir sürü dedektifler, hani Amerika'da bu meşhurdur ya, davanın peşinden giden bilinmezi, bilinmezi çözmeye çalışan dedektifler vardır.
Hmm.
Onlar gidiyor.
Cold case.
Evet, kimse bulamıyor. Ama kasabanın haritaya girmesini sağlayan bu olayı yerel halk her sene kutluyormuş, biliyor musun?
<laughs> Hayır, onu bilmiyordum.
bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri bu böyle bayağı fun fact gibi, halk kahramanı gibi bölgede parti düzenleniyor onun adına. Onun kıyafetlerini giyiyorlar. Böyle değişik bir psikolojide insanlar farklı bir yolla eğlenmeyi seçiyor.
Allah Allah. Çok ilginç ya.
Evet ve röportaj, yani röportajları <laughs> gördüm. Şey diyorlar, o bir halk kahramanı, o işte bilinmez bir adam şeklinde konuşuyorlar. Bir böyle araya bunu sokmuşken başka bir şeyden <laughs> daha bahsedeyim sana. Yine bunu yakalamamış olabilirsin. Dan Cooper, Belçika'da çıkan ve Kanada'da bayağı popüler olan bir çizgi roman kitabının adıymış, biliyor musun oradaki kahramanın?
Hı hı. Evet evet ona rastladım. O benim de ilgimi çekti.
Yani askeri <laughs> evet, a-, askeri bir paraşütçünün hikayelerini anlatan bir çizgi romanmış. Yani herhalde ondan etkilenmiş, ismini oradan koyup bambaşka bir yola gitmiş.
Ya zaten şunu da başta söylemeyi unuttum. Çok eski zaman ilkel havaalanından bahsettiğimiz için bileti alıyorsun. Biletin üzerine kendi el yazınla adını soyadını dolduruyorsun. Öyle bir sistemden bahsediyoruz. Orada bu arkadaş oraya Dan Cooper yazıyor.
Hı hı.
Yani senin dediğine bunu da eklemek lazım. Neden, hani kim olduğunu bilmiyorsan neden Dan Cooper ya da D B Cooper? Çünkü kendi el yazısıyla yazdığı Dan Cooper var biletin üzerinde. Ve senin dediğin olaydan etkilenip de o ismi oraya seçtiği düşünülüyor. Dolayısıyla gerçekten adının Dan Cooper olup olmadığı bile meçhul. Ve yani bazı böyle insanlar çıktı.
Tabii ki değil.
Hatta birisi çok yakın zamanda oldu. A B C'de izlemiştim üç beş yıl önce. İşte soy ismi Cooper olan kız diyor, yani kadın daha doğrusu diyor ki ben küçük kızken işte babam hikayeler anlatırdı. İşte kendisi D B Cooper'mış falan filan. Hani Biraz saçma, <laughs> saçma yani o olaylara girmeleri. Bir tek bir tane adam var. Senin dediğin gibi Amerikan ordusunda paraşütçü olarak görev yapmış bir adam var. O e, ölüm döşeğinde eşine e, son sözlerini söylerken ben Cooper'ım demiş.
Evet.
Hatta D B dememiş ya da Dan dememiş ama ben Cooper'ım demiş. Kadın da bir anlam çıkaramamış ondan o zaman söylendiğinde.
Hı hı.
E, o kişinin de D N A'sı kravattaki D N A ile uyuşmamış. Yani böyle gizemine gizem katan bir şey. Ben o parayı çocuğun bulduğu hikayeyi de şundan anlattım sana.
Evet.
Şimdi birazcık hep diyoruz ya bu bilinmezler bölümlerinde dinleyen biraz karar versin diye. Mesela ben kendim bu arkadaş paraşütü başarıyla tamamladı mı tamamlamadı mı sorusuna tamamladı diyorum o paranın bulunmasından dolayı. Çünkü F B I'ye sorduklarında o yapamamıştır atlamayı. Sonra paranın bir kısmı düşmüştür. Sonra nehir onu taşımıştır. Sonra da kumun altına gitmiştir gibi saçma bir açıklama yapmışlar.
Hmm.
Ama aslında gömülen ve zarar görmeyen sadece küçük bir kısmı ve bir arada olan bir meblağ. O hani sanki paraşütten atlayın ve kese kağıdı, yani paraşütten atlarken böyle dağılmış da rastgele oraya gitmiş gibi bir durum söz konusu değil.
Ve kese kağıdında.
Ve çok derin araştırma yapmışlar orada.
Evet.
Hiç başka paraya veya ize hiçbir şeye bu rastlanamamış yani o bölgede.
Hı hı. Ya senin biraz önce söylediğin şeye böyle bir artı not vereyim. Şimdi verilen paraşütler çeşit çeşit verilmiş o dönemde. Modern askeri şekilde farklı tipte paraşütler varmış. Ama Cooper modern olan paraşüt değil, askeri olan paraşütü seçip öyle atlamış.
Hı hı.
O çok değişik bir detay. Yani biliyormuş askeri paraşütün de nasıl kullanıldığını. O kadar detayı düşünüp bir şekilde atlayacak kadar her şeye hakim olan bir insanın tabii ki ölmesi muhtemel olabilir ama kuvvetle muhtemel olduğunu ben de senin gibi düşünmüyorum. Ve o kese kağıdı içindeki parayı da büyük ihtimalle ya bunlar araştırırken bir şeyler bulsunlar, beni öldü zannetsinler diye bırakmış olma ihtimali iki yüz binde beş bin sekiz yüz çok da olası.
Veya coğrafi olarak bir kandırmaca anlamında da olabilir eğer hiç o tarafla ilgisi olmayan bir tipse, yani o taraflara yoğunlaşıyor çünkü araştırma.
Her şey, evet.
Bir de o paraşütten askeri olanı seçiyor. Orada biraz şeytan avukatlığını F B I yapıyor yine aslında, hani bir kısım tecrübeli bu adam diyor, bir kısım değil diyor. Değil demenin sebebi de ikinci backup olarak seçtiği paraşüt, bir tane training, eğitim paraşütü vermişler, sealed, yani kullanamayacağın henüz daha açılmamış, kilitli olan bir paraşüt, onu almış yanına.
Hmm.
İkinci olarak F B I diyor ki bu kadar eğitimli, bu kadar ne yaptığını bilen biri olsaydı ikinci kullanılması henüz mümkün olmayan paraşütü, eğitim paraşütünü almazdı diye. Böyle F B I'nin tabii bu konuyu daha olumsuz yere çekmeye çalışmasının sebebi tabii ki bir de bu olayı çözememiş olması. Onların biraz da işine gelir hani <laughs> bu insan yani serbest değil veya yaptığına e, bir şekilde hayatını yaşadı gibilerinden.
<chuckles> Kesinlikle. Hı hı.
Bir de başka bir program izledim ben. Orada araştırmacı bir laboratuvarda bu kravatın üzerindeki elementleri araştırmışlar. Bunu duydun mu bilmiyorum.
Evet ya. Gördüm evet.
O, oradaki çıkan sonuçtan da adamlar şey diyor, bu nadir birkaç element varmış ve bu Boeing'in yapıldığı fabrikalarda bulunan elementle eşdeğermiş ve hani nadir olduğu için yeryüzünde öyle çıkıp sokakta rast gelmeyeceğin için ve kravatın üzerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu arkadaşın bu Boeing'lerin üretildiği fabrikalarda ya bir mühendis pozisyonunda ya da bir müdür pozisyonunda, yönetici pozisyonunda olabileceğini düşünüyorlar.
Hmm.
Çünkü normal çalışan olsa zaten tulumba falan giyip hani şey olur, makinalarda çalışır, kravatı olmaz üzerinde diye.
Wow. E yani.
Hani o da ufak bir ipucunun bize sunduğu yine bir gelişi güzel bir tahmin aslında.
<chuckles> Ya o kravat mevzusu bence bilerek orada bırakılmış gibi düşünüyorum. Çünkü benim gördüğüm açıklamaların bazılarında şey diyordu. Bu kravat o dönem için biraz daha özel bir kravat. Çünkü hani yıkamak gerekmeyen, işte sürekli takabildiğin ve farklı farklı lokasyonlarda bulundukça işte pigmentleri üzerinde toplayabilen bir kravat. O yüzden o kısım biraz kafa karıştırmak için de bu yapılmış olabilir ama tabii ki o dönemler işte D N A örneği, laboratuvar analizleri bugünle kıyaslanmayacak seviyede olduğundan dolayı onu düşünmemiş de olabilir.
Hı hı. Yani.
Diğer bir nokta benim dikkatimi çeken, şimdi pilotlar yanılmıyorsam işte sekiz on üç gibi rapor ediyorlar arka kapıda bir hareketlilik olduğu ve basınç kaybı yaşandığını, ama o ilk rapor. Şimdi o an atlayıp atlamadığını bilmiyorlar. Ama F B I'nin yaptığı bütün araştırmalar o dakikada uçak şuradaydı ve işte şu bölgede, yani ol, olma ihtimali yüksek şeklinde araştırmışlar. Zaten çok da derine inmemişler enteresan bir şekilde. Bir sürü şehir efsanesi var. İşte F B I'ın ajanlarından olduğu ve bir şekilde bunu örtbas ettikleri şeklinde bir sürü senaryoyla da karşılaştım ben. Sen de karşılaşmışsındır.
Yani tabii ki de öyle uçuk teoriler olacak ama şunu söyleyelim dinleyene. Hiçbir zaman bir paraşüt bulunmadı. Hiçbir zaman bir e, bedeni de bulunmadı bu arkadaşın.
Hı hı.
E, bunlar çok önemli ayrıntılar. Hani bazı bulgular var, bazı da söylemler var.
Evet.
Şimdi bulgu olarak bir kere paranın beş bini bulundu iki yüz bin üzerinden. Bu bir kanıt, yani seri numarası uyan para var ortada ve yani çok uzak olmasa da atladığı bölgeden alakasız bir yerde.
Hı hı.
Nehri takip ettiğin zaman vardığın küçük bir kasabanın gelişi güzel küçücük bir nehir kenarında bulunuyor.
gömülmüş bir şekilde. Diğer bulgu, daha doğrusu bulgunun olmaması, paraşütün hiçbir yerde olmaması. Çünkü çoğu insan şey diyor, ağaçlık bir yerde atladı, yağmurda atladı, karanlıkta atladı. O paraşütle büyük ihtimalle ormana çakıldı.
Evet.
O zaman bu bunun izi nerede? Çünkü yani senin de dediğin gibi kırk beş yıl boyunca araştırılan bir durum bu. Ee, bir de bir de hani yapamadıysa bu işi kendisi nerede?
Kesinlikle.
Hani onun da arama sonuçlarında bulunması gerekiyordu diye düşünüyorum.
<chuckles> Değil mi? Sevincini birisiyle paylaşmadı mı hiç?
Valla işte o girmeyelim dediğim teorilerde bazı <laughs> Şükran Günü'nden bir gün önce bu arada yapılıyor bu olay.
<chuckles> Ha.
Mesela bir, bir e, o zaman çocuk olan bir kızın e, ba- işte babası olduğunu tahmin, yani iddia ettiği zaman bir gün sonra Şükran Günü'ne babasının tamamen e, yaralı ve çizik içinde falan olduğunu, o, o şekilde Şükran Günü'ne geldiğini söylüyor.
Hmm, enteresan.
O, olaydan bir ay sonra çok hani iyi durumda olan büyük bir ev aldığını söylüyor. Öyle bir durum oldu, olmadığı halde falan. Hani böyle bir sürü şeyler var. O yüzden hani paylaştı mı paylaşmadı mı sorusunun cevabı şey de olabilir.
Hmm.
Direkt olarak biriyle paylaşmasa da hayatının geri kalanındaki seçimlerde bunu bir şekilde yansıtmış olabilir bir yere bu arkadaş ev alarak falan.
Ama Samet şimdi öyle diyorsun ama verilen paraların hepsinin seri numaraları her tarafla paylaşılmış. Bir takip var federal olarak. O takibe hiçbir doların takılmaması garip değil mi?
Bence yurt dışına gitmediği sürece garip. Ama gittiyse garip değil.
Evet.
Yani Amerika Birleşik Devletleri içinde onu istediğin kadar takip et. Gidip de atıyorum Arjantin'den bir ev alacaksan onu kimsenin umurunda olmaz dolar olduğu sürece ki o, o ihtimali kimse tartışmıyor.
O başka. Ama o bahsi geçen ablanın ya tabii ki. Ama o bahsi geçen ablanın söylediği şey sanıyorum Amerika sınırları içerisinde. Ev aldı ya da vesaire vesaire.
Ha evet, o, o konuya evet evet o konuya istinaden soruyorsan o hani kabin veya dağ evi dedikleri style bir şey almış, dağ evi şeklinde.
Hı hı.
O tabii ki de Amerika'nın içinde ama onu ne zaman almış onu da bilmiyorum. Hani on yıl sonra mı aldı artık takibi gevşediğinde veya neyse. Çok böyle konu var ya. Mesela bir tane adam var, gitmiş birebir aynısını gerçekleştirmiş bu uçak kaçırmanın.
Evet.
Sonra gidiyor onu ta, onu ta, işte tutukluyorlar.
Hı hı.
Ben D B Cooper'ım diyor. Sonra D N A'sına bakıyorlar, uymuyor.
<chuckles>
Sonra onu bunu hapise koyuyorlar. İkinci kaçırdığı, yani birincisi zaten fake, o değildir D B Cooper da.
Hı hı.
E, kaçırdığı şey için hapise koyuyorlar. Sonra gidiyor hapisten kaçıyor. Film gibi bir şey yani bu, nasıl kaçıyorsa. Sonra da <laughs> Aynen.
Prison Break.
Sonra da Virginia'da polisle çatışmaya girip vuruluyor, ölüyor falan. Hani şimdi bu adam da D B Cooper'ım deyip durmuş. Sonra onun resmini işte hosteslere gösteriyorlar. Hostesler direkt bu adamı gördüğü için aa işte bu adam bildi falan diyorlar.
Hı hı.
Böyle saçma sapan. Hikayeyi çok uzatmaya gerek yok bence. Ee, kim olduğuna dair bir anlamda uzatmaya gerek yok.
Ya o, ama Hı hı.
Çünkü kim olduğunu bilmiyoruz yani.
Ya öyle bilin-, bilinmediği için zaten böyle bir efsane şekline geliyor ya Amerika'da. Ne bileyim Prison Break'te bir tane karakterin takma adı D B Cooper. İşte Breaking Bad'de böyle bir sahne içerisinde D B Cooper lafı geçiyor atıf yapılarak. Böyle bayağı kültür içerisinde nokta atış, hatta D B Cooper dediğin anda böyle bir kara kalem bir çizimi var ya onun.
Hı hı.
F B I ararken kullandığı işte robot resim dediğimiz.
Hı hı.
Direkt insanların aklına o çizim geliyor. Bayağı enteresan ve Amerika'da inanılmaz popüler bir figür, alt figür halinde halen.
Evet. Bu arada bitirirken şeyi söyleyelim. F B I resmi olarak bu soruşturmayı iki bin on altının Temmuz'unda kapatıyor. Ama yine de herhangi birisi paraşüte dair veya paraya dair kanıt bulursa analiz için bize teslim etsin şeklinde de altına not düşüyor.
Ne öneriyoruz kısmıyla siz podcast dinleyicilerinin bir kez daha karşısındayız ve söz Samet'te.
<laughs> Bu uçak kaçırmayla ilgili konuşmuşken onunla birazcık paralel, tam olarak olmasa da biraz alakalı olan bir diziyi önermek istiyorum. Into the Night dizisi.
Hı hı.
Netflix yapımı ama Avrupa yapımı bir dizi. Bu dizinin içinde bu arada bir Türk oyuncu da var. Ben aslında zaten e, şey Türk oyuncunun bunu sosyal medyada paylaşmasıyla dikkatimi çekti.
Hmm.
Bu neymiş diye bakayım dedim. Çünkü paylaşımında ikinci sezon geliyor, onaylandı, yaşasın falan gibi bir paylaşımdı.
Vay.
Sonra abi bir sezonu bir oturuşta bitirdim. Gerçekten çok çok iyi bir dizi. Ee, bu Türk oyuncunun adı da Mehmet Kurtuluş. Çok iyi oynamış. Fransızca konuşuyor hatta dizinin içinde bayağı.
Seversin.
Ya bayağı bayağı güzel bir dizi. Uçakla ilgili, uçağın içinde böyle birkaç milletten insan var ve çok fazla ele vermek istemiyorum konusunda ama apokaliptik bir durumdalar bir uçağın içinde ve hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Onu önermek istiyorum.
Hı hı.
Biraz da H K B U dinlencesine hem Spotify hem YouTube'da bulunan şarkı listemize iki nostaljik şarkı eklemek istiyorum. Birincisi Katatonia'dan I Am Nothing.
<laughs>
<laughs> Diğeri de e, aynı çizgide Sentenced grubundan No One There.
Öneriler için teşekkürler. Ben de hızlıca iki tane şarkı ekleyeyim playlist'e ve teşekkür ederim podcast dinleyicilerine. Bir tanesi Warhouse grubunun Love's a Stranger şarkısı, bayağı tavsiye edilesi. Diğeri ise Belçikalı bir yarı metal grubu da diyebileceğimiz Turisas grubunun Years of Silence Bu bölüme güzel gidebilir.
Hmm, teşekkür ediyorum canım. Bu liste giderek büyüyor ve dinlemesi giderek keyifli olan bir, keyfi daha da artan bir liste olduğu için ayrıyetten sana teşekkür ediyorum eklemelerin ve desteğin için. Dinleyenlere de buradan varsa şarkı önerileriniz, e, siz de bize h k b podcast nokta com veya sosyal medya aracılığıyla iletebilirsiniz diyelim.
Bize h k b u podcast nokta com'dan yedi yirmi dört ulaşabiliyorsunuz ve bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Hayat küçük bir uykudur.